Kanalımın yeni videosuna hoş geldiniz. Bu sefer kitaplığımı düzenliyorum.
Kitaplığımı düzenlemeye devam ediyoruz. Hızlıca başlayayım. Elimde One Punch Man bir, iki, iki, üç, dört, beş var. Bunları kitaplığın en üst sağ rafına koyuyorum. Sağ raf ne? En üst rafının sağına koyuyorum. Ee, ondan sonra elimde şöyle yapayım. One Piece kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş var. Bunları da hemen yanına koyuyorum. Zaten diğer videolarımı izlediyseniz e, otuz ile kırk arası boş bende One Piece'te. Onları alacağım. yirmi, yirmi ile yirmi dokuz arasında hemen oraya koyuyorum. Dın dı dı dın, dın dı dı dın. on ile on dokuz arası. Onları da koydum. Ve bir ile dokuz arası. Şöyle göstereyim. Bunları da en üst rafın en sol kısmına koyuyorum. Niye sığmayacakmış gibi oldu? Korktum. Dın, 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 dın. Çok güzel oldu. Çok hoş oldu. En üstte taşıdım. <clears throat> Elimde şöyle fazladan One Piece var. Satılacak. Umarım <laughs> yani satılır. Bunları koyuyorum en sağa. Şimdi ilk nereye hangisini koysam? Bence Seraph of the End'in hepsi siyah olduğu için hepsi tek tek düşecek galiba. Seraph of the End'in hepsi siyah olduğu için bunu sol tarafı koyuyorum. D bir, iki, üç, dört, beş. Öyle yukarıdakiyle uyumlu olacağını düşündüm. Şöyle koyalım. Siz bayraktan göremiyorsunuz da şöyle yaparsak görürsünüz herhalde. Şöyle Death Note. Dünkü videomda izlemiş olmanız gerek. Onu da hemen Seraph of the End'in yanına koyuyorum. Ama ters koyduğum için hiç güzel durmadılar. Hemen şöyle
Bir, iki, üç.
Çok iyi oturdu.
One Piece'ler Death Note'dan ve Seraph of the End'den biraz daha kısa. O yüzden e, One Piece oraya yakışmadı ama Seraph of the End ve Death Note oraya cuk diye oturdu. Bunları şöyle yatırayım. Ya da şöyle dursun, devrilmesin diye. Figürleri koyacağım şimdi. Ee, hemen Zoro'yu koyayım. Yanına Sanji şöyle. Şurada da şöyle anahtarlıklarım var. Normalde anahtarlığı da çok kullanmadığım için gerek yok dedim takmaya anahtarlığa. Şurada Sabo var. Daha demin düştü, gazi oldu. Evet, durmayacak herhalde. Bana, benimle inatlaşıyor. Yana da hemen Ace'i koydum. İlk raf tamamlandı. Ee, oraya şöyle bir One Piece'li çakmağım var. Onu koyacağım. Şöyle. Başka da bir şey yok. Şunu şöyle koyarız. Aa, şurada kum saati var. Kum saati gibi. Atatürk'ün yazısı çıkıyor burada. Tam gösteremiyorum ama. Şöyle koyunca burada Atatürk yazısı çıkıyor. Başka da bir şey yok. Bu iki raf böyle oldu. Şöyle de elime alayım. Göstereyim. Hatta şu kum saatini de göstereyim size. Şöyle çeviriyorsunuz. Şöyle kumlar döküle döküle. Öyle oluyor işte. <laughs> Konuşamadım. Burayı tamamladım. Oraya da bir bardak koydum. Ama oraya bir şeyler koyacağım. One Piece'i en üstte taşımam çok güzel oldu. Normalde One Piece'i ortada tutuyordum burada. En sevdiğim animeyi en üstte durması güzel oldu. Ve Seraph of the End ve Death Note'ların aynı boyda olması da acayip iyi oldu. One Punch Man One Piece'ten biraz daha boy olarak uzun ama e, beyaz oldukları için sırıtmıyor. Hatta onlar da çok güzel durdu. Şu en üstte de aa, şunu göstereyim. Bu One Piece yazılı metal bir şey. Ona ne denir? Tablo gibi bir şey. Şurada boks eldivenleri var. Şurada bir tane motorum var. Burada atkım var. Şurada da Türkan Şoray var. Çok severim kendisini. <laughs> Bu kadar. Teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Bay bay.